E, kornerlerde biliyorsunuz Evanilson'un yani kafaları vardır. Çok iyidir. Evanilson gene vurdu ve gene gol arkadaşlar ya. Ya müneccim değilim ama Evanilson'un gol atacağını. Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe kariyer serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gene biliyorsunuz diyorum çünkü biliyorsunuz bir önceki videoda muazzam galibiyetler almıştık. Fakat yani bir şanssızlık olmuştu işte. Ya bunlar da olur arkadaşlar, bazen olur bazen olmaz. Yani gidip Galatasaray üç bir yenip de Konyaspor'la iki iki berabere kalmak her baba yiğidin harcı değildir arkadaşlar. Ama biz böyle bir şey yaptık. Ama önemli değil. Şu anda sırada e, Ziraat maçımız var Beşiktaş'la. E, ben bu maçı gene e, rotasyon kadroyla simüle edeceğim. Yani geçsek de geçmesek de hiçbir önemi yok benim için. E, ben hemen buraya ayarlıyorum arkadaşlar. E, ondan sonrasında bakalım geçeceğiz mi yoksa e, kalacağız mı? Evet, şöyle bir şey ayarladım. Evet, Vagnoman'ı çıkarmamız lazım. Vagnoman'ın yanında kim oynayabilir bakıyorum hemen. Evet, burada bir tane oyuncumuz varmış. Hemen geri gelelim arkadaşlar. Simüle edeceğim. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Yani sonuçta çok dandik bir takımla çıkıyoruz. Yani güçleri düşük. Evet, kazandık arkadaşlar ya. Yarı finale yükseldik. Yani rotasyon kadromuzla, gücü düşük oyuncularımızla maç kazanıyoruz. Simüle edip yani bilmiyorum ya, gayet e, iyi durumlar o zaman. Yarı final gördük, belki oynarım arkadaşlar Ziraat'ı kazandığımız için. Kazanmasak oynamazdım. Evet, şimdi e, sıradaki maçımız gene Beşiktaş'la, gene büyük bir derbi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere bu arada e, iki oradan yani bir iki maçımız da eksik. Oradan altı puan desek şu an bizim yetmiş dokuz puanımız olsa işte gene bir on puana yakın fark var arkadaşlar. Bundan sonra hiçbir şekilde berabere kalıp veya işte maç kaybetmememiz lazım. En iyi şekilde oynamamız lazım arkadaşlar. Yani ben bunu oyuncularıma tembihledim. Bakalım neler yapacaklar bu maçta. Yani kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Belki Baro'yu aslında e, alma şansım var ama şöyle bir bakacağım hızlı hızlı. Yani bir Baro'yu değerlendirsek mi acaba? Alalım ya. Bir Baro oynasın. Bir defa da Baro e, ilk on birde başlasın. Evet arkadaşlar, Beşiktaş maçımıza başlıyoruz. Onlar Ziraat maçında bizle oynadığı için yorgunlar şu an. Biz rotasyon kadromuzla çıktık. Onlar az kadrosuyla çıktı arkadaşlar. Yani kesinlikle zorlanacaklar bundan eminim yani. Evet, e, maçımıza başlamadan şuradan hemen antrenmanlarımızı yapalım. Evet, büyük derbi başlamak üzere arkadaşlar. Biliyorsunuz Fenerbahçe Beşiktaş derbileri yani en böyle en keyif veren derbiler şüphesiz yani. Beşiktaş bilmiyorum ya, her derbide iyi işler çıkartıyor. Bu arada gene Beşiktaş değilim arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ama yani iyi işler yapıyor Beşiktaş. Yani yiğidin hakkını vermek lazım, öyle söyleyeyim. Evet, e, maçımız başladı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir doksan dakika bizi bekliyor. Sandro vurdu ulan ya. Arkadaşlar çok güzel pozisyon. Gol de olabilirdi fakat gol olmadı. Ama olsun arkadaşlar, yani böyle ataklar yapmak benim için çok çok güzel bir şey. Evet, buralarda baskı yapacağız arkadaşlar. Topu kaparsak çok işimize gelir. Evet, topu kaptık. Çok güzel. Pedro de la Vega.
Evet, burada hızlı paslaşacağız arkadaşlar. Güzel gördü orada ama geçmedi. Geçse muazzam bir e, atak yapacaktık arkadaşlar. Fakat top geçmedi hiçbir şekilde. Evet, araya M B çalım yedi orada. Nadir görürüz arkadaşlar bu çalım yemeleri yani. Araya M B genelde girdi topu alıyor da. Evet, Beşiktaş şu an çok temkinli oynuyor arkadaşlar ve yani yavaş yavaş paslarla içeri kat ediyorlar. Evet, kaptık çok güzel. Nuno Tavares gördü orada Jeremy. Jeremy Doku. Uçan adam adeta bu. Jeremy hadi oğlum. Jeremy güzel bir pas. Evanilson. Dakika yirmi altı. Fenerbahçe Beşiktaş karşısında bir sıfır öne geçiyor. Evanilson geri taklasını attı. Ve ne kadar atletik olduğunu bizlere gösterdi. Bu arada arkadaşlar bence golün yüzde doksanı Jeremy Doku'nun şüphesiz. Yani şu pasa bakar mısınız? Dokunması belki de ağlara giriyor top yani. Evet. Bomboş ağlara yollamış yani. Evanilson tabii orada durması çok iyi ama yani şüphesiz golde yüzde yüz pay var Jeremy Doku'nun. Sandro Tonali. Hadi koçum. Sandro'dan muazzam bir pas. De La Vega. De La Vega. Mermi gibi vuruyor ya. Pas atabilirdim ama orada adam var diye pas atmak istemedim arkadaşlar. Evet, bir orta M B vuramadı. Evet, şu anda tehlikeli olabilirler. Evet, Vagnoman. Her yerde neredeyse. Tonali'den güzel bir pas. Gördüm onu orada. Araya M B araya iyi kaçtı ama yani defans olması lazım. Bir orta, ah be, olsun. Güzel. İyi gördü orayı Evanilson. Sandro. Gilmour. Döndü Evanilson'a. Evanilson ulan ya. Arkadaşlar gol olsaydı yani kaleci böyle bakıyor ya, efsane bir şey olurdu. Bayağı da sert durmuş ya sol ayağıyla. Şans ya biraz arkadaşlar. Bazen gol olacak, bazen olmayacak işte. O da biraz şans meselesi. Evet, araya M B orada iyi karşıladı topu. Oo, çok kötü oldu ya. Güzel. Gvardiol zamanında yerinde, ne oldu? Hakem uyarıyor Gvardiol'u sert girdiği için. Olsun. Uyarsın, sıkıntı yok. Önemli bir hata kesti bence Gvardiol. Tehlikeli geliyorlar. Güzel. İyi çıkardık yani topu arkadaşlar. Aster Vrenk'le atağa çıkıyoruz. De La Vega. Lan oğlum nereye attın?
Bir şut ve gol! Aster Vranckx. Çok sert ve düzgün vurdu arkadaşlar. Bu arada yani ben gol olmaz dedim. Kalecinin üstüne gitti sanki o top ya. Evet. Çok güzel, sert ve düzgün vurmuş. Evet, kalecinin de üstüne gitmiş dediğim gibi ama top sert olduğu için gol olmuş arkadaşlar. Vranckx gene yapacağını yaptı. İyi ki almışız oyunu o zaman ya. Yani arkadaşlar yedekten oyuna giren oyuncularımız genelde gol atıyor. Yani bir şey yapıyorlar. Bu da bizim ne kadar iyi oyuncu seçtiğimiz anlamına geliyor yani. Burada işte biraz teknik direktörlük e, devreye giriyor arkadaşlar. Orada da çok başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Evet. Adam aşağıda kaçıyor gene. Aman eline vurdu orada. Neyse sıkıntı yok, eline vurmamış. Evet, Aster Vranckx. Güzel. Arkadaşlar maç bitti. Beşiktaş derbisini kazandık. Gene muazzam bir sonuç. Yani gene muazzam bir sonuç ve gene şampiyonluk yolunda bence çok büyük bir adımlardan birini attık. Üçüncüyü yendik sanırım. Ligin üçüncüsüydü Beşiktaş. Ve yani e, şu anda ben artık garanti gözüyle bakıyorum yavaş yavaş arkadaşlar şampiyonluğumuzda. Tabii ki belli olmaz. Bu işler hiç e, yani son anda bile değişebiliyor ama yani ben e, garantilediğimizi düşünüyorum psikolojik olarak en azından. Evet arkadaşlar, Beşiktaş karşısında muazzam bir galibiyet ve devamı gelecektir diye düşünüyorum. Sıradaki maçımız Başakşehir ile. Başakşehir bizi gene zorlayan bir takım arkadaşlar. Yani Başakşehir'de yenebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Evet, aylık oyuncu izleme raporu gelmiş, hemen bakalım. Evet, bunların e, potansiyelleri iyi ama genel ortalamaları iyi değil arkadaşlar. Buradan değere bakalım. Değeri iyi değil. E, yani bir milyona yakın veya işte yedi yüz elli bin euro civarındaki değerli oyuncuları alacağım. Bunların değerleri iyi değil arkadaşlar dediğim gibi. Evet, e, şimdi buradan başka bir, başka bir şey yapmamıza gerek yok sanırım. Evet, e, maçımıza başlayalım arkadaşlar. Başakşehir maçı iki zorlu maç. Yani Beşiktaş ve Başakşehir. Çok zor arkadaşlar ama bu zorluğun üstesinden geleceğiz. Bundan eminim takımca. Bu arada arkadaşlar Gilmour e, renk değişikliğini yapabilirim ilk on birde. Yani Gilmour'un sanki biraz daha böyle e, nasıl desem sizlere hantallaştığını gördüm orta sahada. Yani Vranckx en azından biraz daha fizikli bir oyuncu. Ya, tabii ki hız konusunda bir şey diyemem ama yani topları daha iyi kesebilir. Evet, e, Fenerbahçe Başakşehir maçımız başlamak üzere arkadaşlar. Kazanmak zorundayız. Başka bir çaremiz yok ama kaybetsek de üzülmüyoruz çünkü her halükarda birinciyiz arkadaşlar. Sadece yani beraberlik en kötü ihtimal yani onu alalım yeter bizim için. Evet, Nuno Tavares döndü. Jeremy.
Arkadaşlar çok kötü oldu ama alacağız topu herhalde. Güzel aldık orada. Evet, Madueke. Madueke döndü De La Vega. Pedro De La Vega. Hadi oğlum. De La Vega. Pedro De La Vega. Muazzam bir gol atıyor gene. Sağ açıktan yardıra yardıra gitti arkadaşlar. Ve golünü attı. Dakika dokuz. Fenerbahçe bir, Başakşehir sıfır arkadaşlar. Yani şuradan şu gidişi ve dimdik e, bir vuruş var arkadaşlar orada, bakın dümdüz yani. Ve sert bir vuruş. Yani kolay değil kalecinin kapattığı yerden gol atmak. Ve De La Vega bunu başardı. Yani arkadaşlar şu anda dediğim gibi takımda en çok iş yapan oyunculardan biri. Yani hatta en iyilerinden sıralamaya koysak birinci gelebilir yani arkadaşlar. Bazen çok işler yapıyor, bazen top kaptırıyor. O da ayrı bir sıkıntı ama onu da zamanla geliştirecek diye düşünüyorum. Evet, buralarda baskılı oynamamız lazım arkadaşlar. Kötü oldu ya. İyi geçti adam bize. Evet, Vagnoman zamanında topla rakip arasına girdi ve pasını çıkardı De La Vega'ya. De La Vega döndü Tonali. Tekrar De La Vega'ya mı oynayacak acaba? Güzel gördü. Tekrar De La Vega. Pedro De La Vega. Gördü onu orada. Lan oğlum. Yapmayın be. Gitti güzel bir pozisyon arkadaşlar. Yani net gol pozisyonuydu belki de. Evet, Sandro Tonali gördü Evanilson'u. Evanilson. Evanilson tam bir golcü gibi golünü atıyor ve Fenerbahçe Başakşehir karşısında iki sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Ya muazzam bir takımız ya. Gerçekten muazzam. Tek kelimeyle helal olsun diyorum. Yani bu kadroyla arkadaşlar daha çok işler yapacağız. Dediğim gibi benim sadece yani ilk hedefim ligdi. Ondan sonrasında Şampiyonlar Ligi. Tabii şampiyon olmuş gibi konuşuyorum şu an ama ya öyle hissediyorum arkadaşlar. Ya bilmiyorum. Ben şampiyonluğu alacağımızı hissediyorum ve düşünüyorum. Evet, yani buralarda
Counter-attacking football is really working.
evet, Sandro Tonali penaltı. Net penaltı. Sarı kartta verirsin hoca inşallah. Vermedi. Evet, hoca bir şey vermiyor. Olsun. Sıkıntı yok. Ee, penaltıyı Evanilson kullanacak sanırım. Ben bakayım. De La Vega'ya kullandırabilirim. Evet, De La Vega biraz daha kuvvetli vuruyor. Şöyle De La Vega'ya bir penaltı kullandıralım. De La Vega yapıştırdığı golünü arkadaşlar. üç sıfır oluyor. Dakika otuz iki. Fenerbahçe üç, Başakşehir sıfır arkadaşlar. İşte buna knockout diyoruz biz. Kısacası futbolda knockout bu demek arkadaşlar. Yani muazzam ya, muazzam.
Penaltı atamalar geldik biz attık. Yani ben maç simüle ediyorum arkadaşlar. Direkt yeni maça geçeceğim. Bir daha hiç zaman kaybetmemize gerek yok arkadaşlar. Yani dakika otuz iki. üç sıfır öndeyiz. Ki daha da atarız yani. İyi oldu. Güzel oldu. Ee, gene büyük zorlu bir rakibi geçtik arkadaşlar. Bu arada efsanevi zorlukta yani inanamıyorum ya. Normalde bu kadar kazanmam mümkün değil arkadaşlar benim efsanevi zorlukta. Ama videonun etkisi midir artık neden bilmiyorum. Veya uyguladığım taktikten midir bilmiyorum. Yani kazanıyoruz bayağıdır. Sangare rolünden memnun değilmiş. Gazetelere çıkmış. Yani pek umurumda olan bir şey değil arkadaşlar. Bu zaten yani yıl sonunda rotasyon kadro kuracağız. Bakalım orada bizden memnun olmayan oyunculardan ayrılabiliriz. Yani önemli değil. Evet, sıradaki maç Sivasspor'la arkadaşlar. Ee, takımımız gene çok formda. Ee, gücünde bir takım. Evet, burada bir maillere bakalım maça başlamadan. Bu da e, aylık izleme raporu gelmiş. Ona hemen detaylıca bakmak istiyorum. Evet, genel ortalama değeri iyi değil arkadaşlar. Bakın üç yüz elli bin euro yazıyor. Yani benim için yeterli bir değer değil. Evet, bunların genel ortalamaları da iyi değil ya. Ya biraz daha iyi oyuncu gelebilir aslında. Yani bunlar çok kötü oldu. Bakalım iyi oyuncu gelecektir illaki. Evet, şu anda Altay Bayındır ve Nazım Sangare Türkiye milli takımına gitmiş. Diğer oyuncularımız da arkadaşlar e, milli takımlara gidecektir. Bundan eminim yani. Vaglaman olsun. Yani bütün oyuncular arkadaşlar. Bakın benim kadromdaki bütün oyuncular milli takıma gidecektir. Bundan eminim. Bunların başını tabii ki de De La Vega, Evanilson getiriyor. Diğerleri de yavaş yavaş. Özellikle Tonali arkadaşlar. E, lafımı geri alıyorum. Tonali yani kesinlikle bence milli takıma gitmeli. Çok iyi bir orta saha. Çok etkin bir orta saha en başta. Onu belirteyim. Evet, e, maçımız başlıyor arkadaşlar. Büyük maç gene bizim için. Bizim için her maç önemli arkadaşlar. Bu maç gibi. Yani biz sadece üç puan üç puan olarak bakıyoruz. Yani dediğim gibi kazanmak tek şart bizim maçlarımızda. Şu anda da biraz baskılı oynayacağım. Evet, Gilmour kaptı orada topu. Güzel de bir pas. Evanilson.
To a bright, lively start in this one.
Çok güzel pas attı. Ah be lan, tamamlayın ya. Keşke pas atsaydım arkadaşlar. Adam geliyordu yukarıdan. Biraz da panik yaptım ya. Çok güzel gene orada kestik.
And the crowd sense that too. They're trying to urge their team on.
Sandro döndü aşağı, De La Vega. Güzel korner arkadaşlar. Ee, kornerlerde biliyorsunuz Evanilson'un yani kafaları vardır. Çok iyidir. Evanilson gene vurdu ve gene gol arkadaşlar ya. Ya müneccim değilim ama Evanilson'un gol atacağını bilecek kadar da cahil değilim arkadaşlar. Yani orta kafa golleri de bir numara bu oyuncu ya. Ya merak ediyorum özelliklerini. Gerçekten merak ediyorum. Yani bu adam her kafa topunu alıyor. Yani bir bakmak istiyorum ya arkadaşlar video içerisinde.
Evet şöyle bitiriciliği çok iyi bunun. Evet orta açma falan filan bakıyorum da kafa isabeti yetmiş yedi. Evet kafa isabeti iyi arkadaşlar. Bundan büyük ihtimalle de yani. Onun haricinde bir özelliği yok yani kafaya dair ama adam atıyor yani her şekilde. Gerçekten çok iyi ya. Dakika yedi ve bir sıfır öne geçtik Sivasspor karşısında arkadaşlar. Muazzam bir sonuç gibi gözüküyor gene. Yani iyi geldik çünkü. Evet burada baskı yapmamız lazım. Bayağı sıkıntıya girecek takım ama şu an hiçbir şekilde ne atak yiyoruz ne bir şey yapıyoruz. Evet Evanilson döndü. Sandro
Playing half decent, they'll be hoping to get three points today.
Madueke.
About that relegation zone for sure.
Madueke vurdu kalecinin üstüne Samassa. Güzel kestik orada. Evet De La Vega muazzam kaptı topu arkadaşlar. Gördüm onu yukarıda. Hadi be lan. Güzelim pozisyon gitti. Güzel bir pas. Jeremy Doku'nun önüne. Jeremy. Bir pas. Evanilson. Oğlum ne yaptın lan? Tövbe ya. Bu da kaçmaz yani. Burada gene full baskı yapacağız. Arkadaşlar araya bir zamanında kaptı. Ne oldu hoca ya? Çok saçma sapan fauller vermiyor mu arkadaşlar ya hakem? Gerçekten çok saçma fauller verdi. İnşallah devamı gelmez. Of. Bir an yedik dedim yani. Sandro Tonali. De La Vega. Kaleci Samassa'nın üstüne ya. Olsun. Evet araya <laughs> muazzam uçuyor ya. Valla. Adam yerdeyken bile topuna çarpıyor. Evet eline vurdu herhalde. Adam sürekli topu alıyor arkadaşlar ya. Araya baya boya iyi değil mi? Evet ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı bence iyiydi bizim için. Ee, bakalım ikinci yarıda neler yapacağız. Şu an bir oyuncu değişmeyi düşünüyorum. O da e, Gilmour olacak. Renkle değiştiriyorum onu. Onun haricinde e, Summerville'ı sol kanata alıyorum. Daha iyi işler çıkartabilir Summerville ile orada. Evet Sandro döndü. De La Vega. Ya saçma sapan top kaybediyoruz gerçekten. Of iyi girdi araya. Güzel aldı topu ya. Vagnoman. Güzel bir pas. Döndü yukarı. Madueke. Muazzam paslaşmalar, muazzam goller arkadaşlar. Yani ya bunun adı işte Fenerbahçe. Bunun adı Fenerbahçe. Bunun adı şampiyon Fenerbahçe arkadaşlar.
Yani şampiyonluk hayalleriyle çıktığımız bu yolda gerçekten çok muazzam işler yaptık. Çok. Yani aldığımız oyuncular özellikle bizi yanıltmaması ve hepsini genç aldık. Hepsini yani gözde oyuncular olarak aldık. Yani Arsenal'in mesela gözde oyuncusu kimse onu aldık. Örnek veriyorum tabii ki de. Tabii ki de birkaç tane istediğimiz transfer olmadı ama olsun derken gene güzel bir atak. Evanilson ve gol. Dakika elli üç sıfır. Evanilson saygıyla eğiliyor Fenerbahçe taraftarı önünde. Evanilson. Evet, e, bu maçı da simüle ediyorum arkadaşlar. E, çok mutluyum gerçekten. Çok çok mutluyum. üç maçı da e, güzel bir farkla aldık. E, farkımızı da biraz ortaya koyarak aldık arkadaşlar. Ve ligde seksen iki puana geldik arkadaşlar. Bir maçımız eksik. Bakın yani bir maçımız eksik olduğu halde sekiz puan farkımız var. Yani aşağı yukarı gene bir on puan farkımız var arkadaşlar Galatasaray'la aramızda. Yani zaten e, burada az maç kaldı arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu anda e, şurada kalan maçları saysak yani çok az bir maç e, serüvenimiz kaldı. O maçları da geçeceğiz. Bu arada e, simüle edebilirim. Deneyeceğim. Hatayspor mesela simüle etmeyi deneyeceğim. Hatta video içerisinde deneyeyim arkadaşlar. Eğer simüle ettiğimde kötü bir sonuç alırsam bundan sonra hiç simüle etmem. Çünkü yani e, güçlü takımlara karşı simüle etmemiz lazım ki zamandan kaybetmeyelim arkadaşlar. Video çok uzun oluyor. Seri çok uzun oluyor. Ben istiyorum ki hemen işte üç dört bölüm sonra Şampiyonlar Ligi görün. Ondan ötürü yani, yani simüle etme işini yapabiliriz. Bakalım sıradaki maçımıza bir gelsin de. Ya takım mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Evet arkadaşlar, Hatayspor maçı geldi. Ee, bu arada yani merak ediyorum. E, simüle edince sonuç ne olacak? Kaybetmekten çok korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten yani. Öyle böyle değil. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Hızlı simüle et dedik arkadaşlar. Bakalım bir sıfır aldık. Güzel. Bakın böyle olursa çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde kazanırız. Ve ligi bitiririz. Ama büyük maçlarda tabii ki de oynayacağız ve önemli maçlarda oynayacağız. Onu da sizlere belirteyim arkadaşlar. Bu arada Galatasaray maç mı kaybetti? Bir bakmak istiyorum. Evet, Trabzonspor Galatasaray'ı iki bir yenmiş ve Galatasaray yani puan farkını iyice açtı bizde arkadaşlar. Bitti ya, bundan sonra çok zor. Yani çok çok zor. Ee, ihtimal var mı bilmiyorum maç olarak ama onu hesaplamak lazım. Kaç maç olduğuna bakmak lazım. Büyük ihtimal ihtimal de yoktur arkadaşlar. Evet, Gökhan Gönül için transfer gelmiş. Önemli değil. Biz Gökhan Gönül'ü kadroda hiçbir şekilde düşünmüyoruz zaten. Evet arkadaşlar, bu maçı da simüle edeceğim. Bu maçı kaybedersek bundan sonrasını oynarım hep. Evet, hızlı simüle et diyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Evet, iki bir kazandık gene arkadaşlar. Gene güzel bir sonuç. Gene muazzam bir sonuç bizim için. E, video içerisinde böyle ilerlememiz güzel oldu arkadaşlar. Artık son maçlarımızı oynar. E, galibiyetimizi de kutlarız. Bir sonraki videoda tahminim. Bakalım duruma göre. Evet, R M B son maçtaki davranışlar yüzünden ceza duruma düşmüştü. Bir maç ceza aldı.
Evet, arayayım bir biraz e, yanlış davranmış sanırım hakeme. Evet, şöyle bir değişiklik yapalım. Bakalım arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda nasıl bir e, maç olacak. Ve bir sonraki e, maçımızda görelim. Bu arada arkadaşlar bu antrenmanlar yapılmamış. Neyse ben bunları yapamam arkadaşlar. Ben e, şu an videoyu kapatayım. Video haricinde bu antrenmanları yaparım dediğim gibi. E, neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.